Aklı götüne girdi asasın diyen var. Evet, kesinlikle katılıyorum. Bekle Berkay, bekle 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 bekle.
Bekle burada bekle. Gel burada bekle gel.
Dur atıyorum.
Of, şu kalabalığa bak amına.
Tamam bekle Murat gel hadi iki vs iki gel.
Berkay görüyor musun? Gel burada bekle diyor.
Ya yine yalan söylüyor ya.
Ko-
Gel hadi gel. Furkan gel kanka.
Yemin ediyorum benim chat senden öyle bir gıcık kaptı ki şu an anlatamam sana.
Ya benim chatte senden gıcık attı yaptın eşekliklerden dolayı.
Eşekliği sen yaptın, biz değil.
Ya.
Doğukan şu Warrior'a düşürsene öndeki gidene.
Berkay, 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 Berkay.
Vur, vurmayın vurmayın gel.
Hı, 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 Berkay, hı,
Jovun gel Jovun gel vurmayın.
Deve.
hı, Malisat.
Malisli.
Tek tek uçacak, uçarak geçeceğim. Kür.
Ya.
Aldım kür.
Kür kür kaç kaç
Tap.
Bu parti dışındaki bu adam
kaç kaç.
Aha aha
Tekrar tekrar
bizim değil.
aha aha aha.
tekrar. Evet
Gel.
Süper.
evet, Sado'ya Sado'ya Sado'ya.
Tor.
Malisat.
Tor.
Kürlüyüm kürlüyüm.
Tek.
Hadi
Ya
<laughs>
be.
Sado sen ne aleme niye kaçıyorsun ki?
Dur bak, bir daha bir daha bir daha bir daha Berkay bir daha.
Kanka kürlü kaldıramadım.
Malisat Malisat Spike'a tek atacağım.
Malis gel.
Kürlüyüm.
Vur.
Sado kaç ya.
Tek. <laughs>
Ya Sado yaptığın işe sikeyim.
Bak çok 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 çok.
Kaçsana kanka.
Torlu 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 torlu.
Onka onka.
Furkan şey vur, alemine vur. Furkan alemine vur.
Siktim belasını senin.
Öldü öldü
Başla başla alemine vur.
Amına
öldü öldü. Mage'yi kesiyorum. Kür kür
Alemine vur, alemine vur.
adamda kaç kişi
kür kür kür.
Furkan alemine vur.
var?
Kür.
Alemine vur başlıyoruz.
Bastım onu.
Bırakma.
Geldim siktim belasını senin.
Lazım.
Alemine vur.
Kaç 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 ölecek gel.
Mage ölecek. Onka. Onka on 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 on.
Desene dön Furkan bırakma alemini.
Bastım bir onda.
Sado.
Prese dön, prese dön, prese dön, prese dön.
Sado tonat tonat. Bu rezillik onlara yeter.
Pres solu, pres solu.
Tonat tonat tonat.
Bırakma.
Ananı
Tonat Berkay.
Öldü. Tamam helal.
Şu bir kaçma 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 siktim belanı kaçma.
Çetin geride kes.
<laughs>
Sado biraz piç oynarsan kaçsan kanka ölmeyeceksin de.
Kaçma Priest'i kes.
Bak bu rezillik size yeter.
Bekliyorsun yerinde adam sana gelirken.
Biz daha V S atmıyoruz.
Ya sen onu bir geçeceksin amına koyayım.
<laughs>
Sado desene bilerek kill verdim iki kere diye.
Aga.
Kanka Magic, Magic kaldırsana.
A Aga chat şahit.
Lan kanka nek yok çarda belt yok full dex oynuyorum amına koyayım zaten.
Berkay beş asas gibi oynamadın mı? Delikanlı gibi söyle.
Ya sen onu bir geçeceksin ağzına sıçtık iki saattir gel hadi tepeden düş.
Lan sizin beş asas yapamadığınızı tek başıma üç, dört kill aldım, haberiniz yok.
Gel gel geliyor geliyor Doğukan.
Sado yere yapışıp bir daha kalkıp yere yapışmak nasıl bir duygu?
Ben sistem kill aldırmam ki Murat'a. Subside'dan.
E orası öyle. Kaç Berkay kaç.
İstiyorsan deneyelim Murat.
Berkay kaç. Berkay
Kanka.
İstiyorsan deneyelim.
kaç. Berkay kür attı.
Abi vesat mı yok?
Berkay mage mage geçiyorum. Bekle geliyorum.
Ton attım kanka.
Aman ne. Spike çekti. Bu nasıl mage lan?
Oğlum tam atla niye devran?
Bak mesela örnek yani o mage'i bile kestirmedim
Benden sağlam bu mage.
Kanka arkada bir pres daha var bak, dolduruyor beni.
sana bro yani.
Durma kaç kaç. Asası
Aynen
Ya kanka.
kitleyip kırsın lan.
kanka arkada bir Priest daha var.
Kitle kır lan şu asası. Durma durma. Stenger aldım kürüm, durma. Berkay neredesin Berkay?
Chatinger Stanger.
Sağdan düştüm de kanka.
<laughs> Des at
Çok arkadasın.
Evet çok arkadayım.
bana Furkan, des at Furkan.
Doğu durun da bir V S atalım lan, yeter lan. Sol geldi.
Hayır. İşine bak.
Okçular geldi. Abi nereden geldiniz? Öldüm ki okçulara.
Mage'i kim kesiyor?
The Souls da gelmiş. Berkay tonat tonat sola gel.
Kanka Ton sol ikideyim. Joe'un beni kovalıyor Allahsız gibi. Baş tacı.
Geliyorum geliyorum.
Kanka hemen hemen geri dön. Ben bakayım yayından doğru mu söylüyor, tohum mu atmış. Sen devam et Doğukan.
Bekle Berkay bekle.
Doğukan yürü. Aynı yerden düşecekler Doğukan yürü.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Geliyorlar.
Sadece mikrop bir abonelik hediye etmiş. Eyvallah kanka. Yeni güncellemede o kadar duvar koydular.
Ben Tugay'ı da çektim. Almayı hoş geldin.
Hani nerede o duvarlar?
Ay atıyoruz mu abi iki vs üç?
Göstereceğim. Mikropçum elli altıncı abonelik için teşekkürler.
Atalım gel gel gel. Tam aynı yerde bekliyoruz.
Doğukan şaka maka bir yere atalım mı? Otursanıza bir. Ben herkese tek tek bir v bir atayım Doğukan. Bir dursanıza.
Tamam at.
Siz bir durun Doğukan, şurayı keselim ya yancıları.
Alttan yazıyordu Okan amına koyayım.
Doğu.
Sikin şunları diye.
Doğu. Va harbi diyorum. Dur şu yancıları keseyim.
Tamam at kanka.
<laughs> Süper.
Oğlum şaka yapmıyorum. Ciddiyim bu arada.
Ya yarram beni mi kovalıyorsun? Siktir git buradan. Uçan yetmiş iki. Öldün mü? Oy. Ya bu duvar abi N T T'nin koyduğu duvara bak.
Gel buraya gel.
Am.
Gel buraya. Neredesin sen? O kadar da güzel damage vurmuşum. Nasıl adama düştü şaşıyorum.
Adamı kesip öldüm ama.
Gel gir içe.
Doğu bir dursanıza bir şurayı keselim bir dur.
Lan biz içe bekliyoruz burada.
Tamam biz kanka bak iç içe duruyoruz.
Tamam bekleyin siz karış. Söylesene partiye ellemesin. Söylesene partiye.
Lan biz, biz içe bekliyoruz burada. Bir kırı çekilsene yanımıza meç.
Gel Berkay. Berkay gel şurayı hepsini keselim.
Geldim ben.
Buradan kimi kesebilirsin biliyor musun? I B S Suspect'e diye bir tane match var.
Kestim bile o dediğin adamı kestim bile o dediğin adamı. Ke kaç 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 Doğukan dur.
D B Malis'i birle.
Dur.
Ama ben vurmuyorum. D B de atmadım valla.
Arkayı kesiyoruz Berkay, arkayı gel.
Hangisi onlardı ben anlamadım ki biz amına.
Ha bunların tek presi var.
Şu sarı peler. Berkay isim ver.
Kanka sarı pelerini bizden değil kanka.
Bak en öndeki iki presi var bunların.
Birle süperli.
Sergen'i
Birle süperli.
Yok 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 Berkay Priest atma yok.
Tamam.
Fortfer yap Sergen'i öldürür zaten.
Berkay.
Onu yapıyordum da.
Kanka sarı peleriniyle kırmızı pelerini bizden değil kanka.
Hazır hazır asista Berkay hazır.
Malis'le. Öleceksin sen.
Keseceğim on.
Kaç.
Ben ölmem ölmem tut beni. on K.
Aldım.
Kesip geleceğim sana rahat ol.
Tamam geri gel kanka, geri gel kanka, geri gel, geri gel.
Abi bu ne ya? Bu köller ne ya?
Ananı ben de kaçıyorum ben.
Kestim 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 asistı kestim.
Oğlum içeride kaldım.
Kestim durma geliyor.
Çok içeride kaldım.
on K at kendine. Oğlum hele.
Buraya bak kanka.
E tamam bizim orada ne oldu? Nasıl kestiniz hacım? Tebrikler.
Berkay gel ölme gel.
Güzel kestiniz adamları.
Vallahi fena kestin ha Muro.
Keseceğiz keseceğiz.
Kanka Angel varsa atın. Kesersiniz.
Var var.
<laughs>
Muro peki kaç gibi kesersin?
Bekle üç dakikaya keseceğiz orayı.
Bekliyoruz zaten.
Berkay ata ata klan başkanları yatır kaldır. Çabuk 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 çabuk.
D B.
Malis at. Malis at tek atacağım. Bekliyorum Malis'i. Kür lazım.
Malis vur.
Saplayayım.
Vur sen vur.
İllüzyon.
Vur. Aldım amına koyayım.
Ya illüzyonunuza sokayım.
Sabla.
İllüzyon atmasa ölmüştü adam ya.
Aldım sana bir kür daha.
Sad Y K G geldi kür. Bu nereden çıktı abi kür?
Oğlum Y K G nerede? Bastım onu.
Kür. Adam.
Aldım sana kür.
Muro bu adamlar bizden, bunlar
Abi bu ne böyle ya?
Bastım onu.
E hadi Muro.
siker sizi, ben sana bir şey söyleyeyim.
E hadi bırakıyoruz kesinlikle kesemiyoruz.
Hazır.
Dalga
Hazır.
D B.
mı geçiyorsunuz ya?
Kanka Malis'te.
Doğukan atak kırma mı attı bana? Ton at ton.
Bas.
Yo.
Ton at gel.
Oğlum onlar bizden güçlü lan, keser sizi.
<laughs>
Bir de artistik yapıyorlar. Yok şöyle kesiyor adamları. Yok böyle kesiyor. Adamlar bunların içinden geçti.
Oğlum senin partindeki iki üç kişi parazit yapıyor. Gelip oradan kenardan dolanıyorlar.
Yo bizimkiler iç içe duruyor kanka.
Oğlum bir şey yapmıyor kimse, manyak mısın? Kimse bir şey yapmıyor burada.
Kafam mı güzel hemen?
Kanka bizden kimse sana dokunmuyor.
Bakayım sizin parti nerede? He tamam güzel.
Dragon içinde bekliyoruz.
Berkay gel.
Baş tacı.
Berkay gel düşür oradan Doğukan'a.
Kanka direkt şunu ya. Ne uğraşıyoruz ki biz?
E bana kim illüzyon attı o zaman abi? Geri gel geri gel Berkay durma.
Amına koyayım. Ne, nasıl
Adamların da
Berkay senin ki
direkt?
asısı var. Üç tane asısı var adamların.
Oğlum bir de asas var server'da.
Berkay sende S C yok mu abi?
Var var full seçeceğim ben.
Tamam Y K G'yi tut bekle kaç. Y K G'yi tut bekle kaç.
Süperliyim ki şu an.
Alacağım kürünü durma. Aldım.
Ben izlemeye geliyorum köşeden.
Ataya hazır ol. Klan başkanlarına at.
Hazır. Malis. Kanka çok içeride ki. Sen mahvolacaksın.
Sado Sado çık önümden. Sado çık önümden. Geri çık.
Mahvolacaksın orada kanka kaç.
Yok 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 sıkıntı yok bende. Durma. Durma. Ver birini.
Sanki abi Medine'den Mekke'li müşrik kovuyorlar.
Sağdan bak.
Bu ne amına koy.
Sağdan Sky'ı kesecekler. Sky'ı kesecekler. Sky'ın üstündeki okçuyu ya da asası ver. Ver o asası.
Bir bili bili lan, ne oldu lan buna solda billi billi billi.
Y K Kaç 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 kaç.
D B Malis dön bir tane vur.
Abi atak kırmalıyım. Y K G üstüme geldi.
Kanka.
Bak bak yanımda.
Tor gel.
Yanımda bak.
De vur. Torlu.
Helal güzel tor. Ölecek.
Bastım on sana.
yetmiş beş attı.
Ölmediyse kaç kanka, ölmediyse kaç.
Kül lan o toru yememiş.
Nasıl yemedi oğlum, kafasına attım.
Yemedi. İsim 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 isim.
Subside bir çık.
İsim ver siktir et. Ver isim keseceğim.
Birle hazır. Süperi geldi bekle.
Tek yiyecek Y K G tek yiyecek.
Malis'i gel. Vur. Şimdi vur. Bastım mı?
Öldü öldü öldü. On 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 on.
Kaç.
Durma. İsim ver isim ver isim ver.
Biraz bastım bir onda kaç. Ee, hemen arkadaki birle okçu Tor gel.
At at at.
Vur. Kaç sonra.
Oğlum ırk var ırk var. Kaç? beş.
Amına koyayım. Kaç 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 kaç.
Bu ne abi ya? Kür kür Berkay.
Bastım bir on.
Kür.
Kaç kanka kaç. Kür atamam.
Durma durma, aldım kürümü, durma.
Geride kalırım çok.
Durma.
Kanka
Durmuyoruz ha bro.
Vurmayın.
İstiyorsanız vuralım hacı.
bunlarda kanka.
Vurmayın Doğukan.
Kanka Mage'de var kanka bunlarda.
İsim ver. Server geliyor.
Solda solda solda. D B'si geldi.
At at at, kitle kır lan şunu.
<laughs> D B.
Sado mu? Vurma vurma vurma.
Amına koduklarım benim o vurmuyor.
Sado vurmadım vurmadım. Vurmadım.
Tamam pardon pardon pardon. Y K G sandım ben.
Bir de diyor solda solda diyor koş.
Adana bekle beni geri gelsinler diye amına koyayım.
Dur sigara yakıyorum.
Bastım ben, basmadım ya. Toplarsın can.
Yani var ya domalsak bizi sikeceksin ha Berkay.
<laughs> Kanka valla Y K G sandım seni ya. Zaten girdi.
Varıyor Malis at kırsın. Varıyor Malis at kırsın. Alttan infoyu verdim.
Malis gel lan buraya. Kır.
Kırsın tek. Ya kırsana amına koyayım ya.
Uçan Spike.
Durma kaç.
Aldım kür.
Debeleyim. Sabat.
Aldım ikinci kürü.
İsim ver. Varıyor kır.
Hazır. Tor
Demet lazım bana.
Tora tora kırıyor
geldi.
Asaslar
kırıyor kırıyor.
Torlu.
sevmezsenize.
Kıracak. Kır artık amına koyayım. Kitle demedik ya, öldü.
Kaç kaç.
Kür süperliğim. Y K G soldan bana gelecek.
Aldım sana. Almadım almadım. Bizim toplu C C de gelmiş.
Durma durma durma.
Yarrağı.
İsim isim.
Doğukan'a selamlar.
En solda Wicked.
He?
Yo o bizden.
Malis'ti.
Bizde Okanlardan o.
Bizden evet, o da bizden. Doğru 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 bizden bizden.
Okanlardan o.
Sen adam vurma. O adamı kesersen hayatını sikerim senin. Sen kimi kesiyorsun lan? Kimin adamını kesiyorsun? Kesin bu ipneyi amına koyayım.
Bastım bir ondan sana.
Kaç kaç.
Furkan desat bana.
Lan abi yapmayın.
Furkan desat bana.
Ton atak bak boy olacaksa.
At Doğukan dur. Doğukan yanlışlıkla oldu. Doğukan.
Furkan bırakma. Furkan bırakma. Furkan bırakma.
Doğukan yanlışlıkla oldu.
Biz yanlış
Aldım
Kürün
yanlış bilmez oğlum.
kürü.
kanka.
Bizim adamımızı kesersen işler değişir.
Kit yedim. Kit
Bırakma
Yanlışlıkla
yedim öldüm.
birliği.
oldu. Kesmeyin Berkay'ı.
Kit yedim. Kit yedim öldüm.
Birliği kes, birliği kes. Bırakma.
Doğukan yapma işte Doğukan.
Bırakma.
Ada, adamı
Aldım kürünü.
Ya
Aldım kürünü.
sikiyor sikiyor ondan
kanka
Bırakma, bırakma,
Durma.
sonra diyor
lütfen
bırakma, bırakma,
Durma.
lütfen.
yanlışlıkla sik.
bırakma.
<laughs> Lütfen
Bana geliyorlar.
Bırakma.
Durma.
yapmayın.
Asaslar C P var mı Furkan?
Tor atacağım kafama, tamam
Atma
Devam et.
yardım.
atma. On kat kendine atma.
Kanka kür lazım.
Atma.
Kanka.
Bana geliyor Y K G.
Aldım sana kür.
Kes hepsini. Hepsini kes. Bilim Alis.
Birliği hazır, süperi geldi.
Kuru yanımız da ölüyor. Malis at.
Malisi gel. Vur şimdi.
Cephesiz keseceğim. Cephesiz keseceğim. Malis at. Gelmedi ki Malis.
Bastım oka, gelmedi, elim düştü okçu.
Kes yat lan yere.
Seni beklerken öldüm.
Ha, yat yere lan.
Ay mezarda nasıl cuk oturdu biliyor musun üstüne?
Attım ton baş tacı, nerede abi bu?
Ha, öyle bizim adamımızı kesersen keseriz biz de seni koçum, yat yere.
La oğlum bilerek olmadı ya.
Gel yürü.
Gelmiş bizim partideki okçu kesiyor. Hayırdır amına.
Şaka maka bir yana nasıl yapalım? Hadi V S atalım Doğu.
Abi sen Y K G'yi aldı Doğukan.
Doğukan Y K G'nin çarı çok iyi bak.
Çarlar da eşit. Çarlar da eşit.
Yemin ediyorum çok iyi. Al Y K G'yi atalım. Kafa kafaya gideriz.
Ne var ya K G'de?
on M'de on M'de.
Kanka full on, on M D, on V B, dokuz metre üç parça. Bu çardan sağlam açar. Yemin ediyorum bak.
Ama çarda kim oynuyor bilmiyorum. Çocuk atmış mı iki vs iki atmamış mı bilmiyorum.
İyi oynar Doğukan. Kafa kafaya gideriz. Bir otur kalksanıza. Veya vurmayın. Vurmasın kimse. Yayından dinliyorlarsa.
Vurun bu K P'ye, vurun bu K P'ye, vurun.
Beyler vurmayın beyler.
Yok, geçeceksin o işlere, vurun K P'ye. Billy süperli. Sen geç o işlere koçum.
Ay amına koyayım.
Doğukan bir dursana Doğukan. Dur dur kesme. Al on kat Berkay.
Hayır, dur, durmuyorum. Billy hazır vur, Billy hazır vur.
Aldım kür.
Ya kanka lütfen dur ya.
Allah aşkına şu var ya bir at ya.
En arkada Billy var, hazır vur.
Berkay atsana birine. At birine sikerim yeter.
Şunu at şunu.
At.
Attım. Birli olana.
Kurena, kurena vur.
Birli birli birli
Kurena vur kanki, kurena
Nerede
D F solunda
vur.
billah amına koyayım.
solunda solunda.
Kür at bana.
Kür.
Kür at bana. Kür at.
Kurena vur, kurena vur, kurena vur, kurena vur.
Aldım ben sana kaç kanka. Kafamda.
Doğukan.
Kaç. Birliğe hazır.
Ha.
Kaç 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 kaç.
At at bilye at.
Aldım sana kür. Tor atacağım.
At bilye.
Tor gel.
Billy vur, Billy vur, Billy vur,
De.
Siktim
Vur birliğe.
Billy vur, Billy vur, Billy vur.
siktim siktim bro durma.
Şu illüzyon atıyorlar elli beş kişi.
Ne koyayım. Bastım on.
Ya sikerim oynayacağınız oyunu ya.
At at illüzyon atı bu ipne. Bırakmayın Billy'yi. Billy'yi vurun.
Arkandaki birliğe hazır. Süper tor olacak.
İdris Billy'ye vur, İdris geri gel, İdris geri gel.
Süperi gel. Süper tor kanka.
Almighty geri gel, öleceğim bak.
Bak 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 bak.
Almighty geri gel, durma. Billy'ye vur.
Kanka aldım ben kürümü.
Abi bastım ya.
Billy'ye vur, Billy Tolu vur.
Ya Doğukan bir dur abi. Bu ne ya?
Billy Tolu vur, vur, durma, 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 vur, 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 bırakma.
Gerçekten mide bu. Yeter ya.
Bırakma.
<laughs> on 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 on.
Ölecek. Ölecek vur. Hemen gel şu Billy'yi kes.
Ya gerçekten bu çocuk sal.
Devam et. Tamam kes çatın yerinde süperli.
Kanka niye durmuyorsun? V S atalım. İyi misin amına koyayım?
Ağlama ya, ağlamaya mı geldin koçum?
Oğlum otuz beş kişisin sen.
Bu saatten sonra durmak yok.
Tamam ağlama. Ne ağlıyorsun ki?
Hani Domenico bir yolda vuruldu?
Ya salaksın.
Ha?
Gerçekten salaksın ya.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma bak.
<laughs> Böyle bir şey görmedim ben ya.
Yat oyuncu hoş geldin.
Ya ben yayına bakıyordum, kitlenmişim ya.
Kes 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 Maris kes. Kes
Yayına bakıyordum, kitlenmişim.
Tamam vurmuyorum artık Muro.
üstüne zıplayın bir de. Zıplayın üstüne. Zıpla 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 zıpla. Ee, yat yere koç.
Muro vurmuyorum artık.
Yat.
V S atacağız mı? Ona göre gidip bak P K atacağız biz.
Hayır. Atmıyoruz. Atmıyoruz.
Murat o çarda ne item var kanka?
He.